Bugün oldukça özel bir metin yorumunu ele alacağız. Belirli dini ayetlerin bir araya getirilerek nasıl bir çatışma, bir kurtuluş ve bir vaat anlatısı oluşturduğunu hep birlikte inceleyeceğiz. O zaman gelin şu soruyla başlayalım. Kutsal metinler günümüzde nasıl yorumlanıyor? Bu soru önemli çünkü birazdan inceleyeceğimiz metin bu soruya kendine özgü çok net bir cevap veriyor. Peki, bugünkü yol haritamızda neler var? Hızlıca bir göz atalım. Önce vaatler ve uyarılara bakacağız, sonra Mehdi'nin gelişini ele alacağız, ardından imanın sınavına odaklanacağız ve son olarak nihai gerçek ve zafer ile tamamlayacağız. Hazırsanız başlayalım. O zaman ilk bölümle, yani vaatler ve uyarılar ile başlıyoruz. Burası anlatının tam merkezindeki o büyük çatışmayı anlamamız için kilit bir nokta. Evet, konuya direkt alalım. Bu yoruma göre, ki ayet yüz beşe dayanıyor, Siyonistler ve münafıklar olarak adlandırılan iki grup var. Metin, münafıkları Müslüman topluluğu içindeki ikiyüzlüler olarak tanımlıyor. İşte bu iki grubun inananları sahte zenginlik vaatleriyle kandırıp kontrol altında tuttuğu ve onların gerçek refaha ulaşmasını engellediği iddia ediliyor. İşte burada olay iyice netleşiyor. yüz altıncı ayete göre karşımızda iki zıt kutup var. Bir tarafta metnin düşman olarak tanımladığı grupların sunduğu boş vaatler var. Diğer tarafta ise Allah'ın tek ve somut vaadi. Bu vaat belirli bir figür üzerinden gerçekleşecek olan gerçek refah vaadi. Peki madem böyle bir çatışma var, metnin önerdiği çözüm ne? İşte bu soru bizi doğrudan ikinci bölüme, yani Mehdi'nin gelişine getiriyor. Peki bu metnin özelinde Mehdi tam olarak kim? Bakın, yüz beşinci ve yüz yedinci ayetlerden alınan ifadelere göre o sıradan bir lider falan değil. O, Allah'ın eli ve Allah'ın muradı olarak tanımlanıyor. Yani Allah'ın vaadinin ta kendisi. Gerçek zenginlik, barış ve bereketin ancak onun aracılığıyla geleceği söyleniyor. Ve metin burada çok net bir çağrıda bulunuyor. yüz altıncı ayetten doğrudan bir alıntı bu. Zenginleşme ve kutsanmak için Mehdi arayın ve ona biat edin. Yani olay sadece pasif bir şekilde beklemek değil, aktif olarak bir arayışa girmek ve ona bağlanmak. Bu inanılmaz önemli bir nokta. Metnin dünya görüşüne göre Mehdi bir alternatif değil, bir zorunluluk. Yani o olmadan yeryüzünde gerçek barışın ya da bereketin olması mümkün değil. yüz yedinci ayete göre ilahi lütfa giden tek ve yegane yol olarak sunuluyor. Ama tabii bu anlatıya göre kurtuluşa giden yol güllük gülistanlık değil. İşte şimdi de anlatının en çetin kısmına geliyoruz. İnananları bekleyen o büyük imtihana. Peki bu imtihan nasıl bir şey? Metin bize adeta bir zaman çizelgesi sunuyor. yüz sekiz, yüz dokuz ve yüz onuncu ayetlere göre her şey bir sorgulamayla başlıyor. Sonra iş hapsedilmeye kadar varıyor ve en sonunda Mehdi'nin takipçilerinin, yani talebelerinin inançlarından dönmeleri için baskı gördükleri o büyük sınav dönemi geliyor. Tam bir çatışma ve sınav döngüsü.
Peki bu kadar zorlu bir süreçte takipçilerin ne yapması gerekiyor? Metin bu soruyu cevapsız bırakmıyor. yüz onuncu ayet onlara adeta beş adımlık bir yol haritası çiziyor. Sabredin, namaz ve zekata devam edin, Allah'tan yardım isteyin, onlarla tartışmaya girmeyin ve Allah'ın vaat ettiği o günü bekleyin. Ve sonra anlatının en keskin noktalarından biri geliyor. yüz on birinci ayette suçlayanlara karşı net bir meydan okuma var. Doğru iseler delil getirsinler. Metne göre bu asla cevap veremeyecekleri bir meydan okuma çünkü kanıtları yok. Peki tüm bu sınavların sonunda ne var? İşte on birinci ayette o ilahi güvence geliyor. Sadık takipçilerin mükafatı Allah katında olacak ve onlar için hiçbir korku olmayacak. Yani bütün bu çilelerin sonunda bir teselli, bir zafer vaadi var. Ve geldik son bölüme. Burada artık resim daha da genişliyor. Konu nihai gerçeklere ve metnin anlattığı şekliyle Allah'ın mutlak gücüne geliyor.
Bakın yüz on üçüncü ayet dünyadaki teolojik tartışmalara da bir gönderme yapıyor. Diyor ki çeşitli gruplar Allah'a en yakın biziz diye tartışa dursun. Kıyamet gününde Allah kimin haklı olduğunu gösterecek. Ve tabii ki bu yoruma göre kazanan taraf Mehdi ve onun takipçileri olacak. Şimdi metnin yüz on dördüncü ayetinde yer alan oldukça iddialı bir suçlamaya geliyoruz. Bu yoruma göre Siyonist Yahudilerin tüm kutsal mekanları yıkarak şeytani bir tapınak inşa etme gibi bir planı varmış. Şunu belirtmekte fayda var, bu tamamen kaynak metnin kendi iddiası ve yorumu.
İyi de böyle bir iddiaya metnin teolojik cevabı ne oluyor? İşte yüz on beşinci ve yüz on altıncı ayetler tam da bunu açıklıyor. Diyor ki, birincisi bütün yeryüzü zaten Allah'ın ibadet yeridir. İkincisi, nereye dönersen dön Allah oradadır. Ve üçüncüsü, her şeyin tek yaratıcısı O'dur. Yani bu mantığa göre Allah'ı tek bir mekana hapsetmek imkansız olduğu için insan yapımı bir tapınağın varlığı ya da yokluğu anlamsızlaşıyor.
Ve metin Allah'ın mutlak gücü konusundaki son sözünü yüz on yedinci ayetteki bu inanılmaz güçlü ifadeyle söylüyor. Bir şeyin olmasına karar verirse ona ol der, o da hemen oluverir. Nokta.
Ve tüm bu anlatıdan sonra akılda kalan o büyük soru şu: bir metnin yorumlanması bir dünya görüşünü nasıl inşa eder? Yani kelimeler ve yorumlar algımızı, kimliğimizi ve hatta bütün bir evren anlayışımızı nasıl bu kadar derinden şekillendirebilir? Bu konu üzerinde düşünmeye gerçekten değer.